Dünyanın en zengin ülkesi Lüksemburg. Burada kişi başına düşen yıllık gelir yaklaşık yüz otuz bin Amerikan doları seviyesindedir. Lüksemburg, dünyada toplu taşımanın ücretsiz olduğu ilk ülkedir. Trenler, otobüsler ve tramvaylar tüm vatandaşlar ve turistler için ücretsizdir. Üniversite dahil eğitim ücretsizdir ve üç dilde eğitim verilir. Bu diller Lüksemburgca, Fransızca, Almancadır. Bu da çocukların çok kültürlü bir ortamda büyümelerini sağlar. Lüksemburg vatandaşları dünya genelinde yaklaşık yüz doksan ülkeye vizesiz seyahat edebilir. Vergiler çok düşük olduğu için dev şirketlerin birçoğu Avrupa Birliği genel merkezlerini Lüksemburg'da bulunduruyor. Modern ve iyi organize edilmiş, genellikle devlet tarafından sübvanse edilen bir sağlık sistemine sahiptir. İşsizlik oranı yüzde beşin altında ve dünyada en düşük suç oranına sahip dördüncü ülkedir. Ülkede nüfusun yaklaşık yüzde ellisi yabancılardan oluşur. Bu nedenle uluslararası bir ortam vardır. Dünyanın farklı köşelerinden daha fazla ilginç bilgiler için beni takip etmeyi unutmayın.